Telefonun pil ömrünü uzatmak için şarj ile alakalı nelere dikkat etmeliyiz diyeyim.
Şimdi telefonlar ve otomobiller aslında bu konuda batarya teknolojisi her ne kadar farklı da olsa aynı mantıkla çalışıyor. Telefonun bekleme modunda yüzde yüzde bekletmemek lazım ve yüzde yirminin altına düşmemek lazım. Şimdi mesela eskiden bu sanırım Galaxy S dört zamanları falan bir arkadaşımız bir yeni bir telefon alıyor, Galaxy S dört alıyor ya da işte Note on zamanı da olabilir, yani tam hatırlayamıyorum. Bu telefonu şarjı takıyor, evden de çıkacaklar, birkaç arkadaşımız daha var, işte üç dört kız çıkacaklar, hepsi de telefonun başında o telefonun yüzde doksan sekiz, doksan dokuz, yüz olmasını bekliyor fişten çekmek için. Böyle bir korku var. Bak bunun bir hiçbir kaynağı yok ama insanlarda sanki yüzde yüzden hala bunu düşünenler var. Önce şarjdan çekersek bir sorun yaşarmışız gibi bir durum var. Şimdi asıl problem telefonları yüzde yüze kadar şarj etmek aslında. Şimdi Apple'da yeni işte bir önceki nesil gelen bir özellik var. yüzde seksende şarjı sınırlandırabiliyorsun. Fişe taktığında oldu, yüzde seksende kesiyor. yüzde seksen beş, doksan, doksan beş de şu anda yapabiliyorsun. Veya yüzde yüzü sadece bu seferlik yüzde yüze kadar doldur diyebiliyorsun. Bunlar neden? Bataryanın sağlığını korumak için getirilen özellikler. Ama burada da şöyle bir handikap var. Ya telefonu zaten biz bir günü zor çıkarıyoruz, bir de yüzde seksen mi şarj edeceğiz diye düşünebilirsin. O zaman da yüzde yüz şarj etmen gerekiyor. Ama bu opsiyon sana neden veriliyor? Çünkü bu şekilde kullanırsan telefonun bataryasını, pil sağlığını daha uzun, daha verimli bir şekilde kullanabilirsin. Bütün telefonlar için geçerli. yüzde seksen ile yüzde yirmi arasında bataryayı tutmak en doğru yöntem. Ve olabildiğince yavaş şarj etmek, yani çok hızlı şarj edelim de doğru bir yöntem değil. Tabii hızlı şarjı destekliyor. Hızlı şarj etmenin avantajları var. Fakat ne kadar yavaş şarj edersen aslında o kadar sağlıklı. Hem otomobiller hem telefonlar için geçerli. Bir konu daha var. Telefon şarj olurken ısınır. Sen ısınırken telefonu kullanırsan, özellikle oyun vesaire oynarsan ya da işte farklı özellikleri kullanabilirsin. Müzik dinlemeyi saymayalım, o çok önemli değil. Onun dışında ekran açık, performans gerektiren işler yaptığında daha fazla ısınmasını sağlıyorsun. Bu ısı da sonuçta bir şekilde bataryaya zarar veriyor ve sürekli orada bir tüketim oluyor. Yani batarya hem doluyor hem boşalıyor, hem doluyor hem boşalıyor. Bu da pil sağlığına olumsuz etki ediyor. Bunlara dikkat edersek olabildiğince verimli bir şekilde telefonlarımızın pilini kullanabiliriz.
Şöyle bir soru daha soracağım abi. Gece yatarken telefonu şarja takıp ben mesela yastığın altına sokuyorum. <laughs> E, sabah alarm çalsın da uyanayım, özellikle bir çekim falan varsa erken kalkmam gerekiyorsa.
İntihar. Akıllı saat takmıyor musun yatarken?
Genelde gece akıllı saati de şarja takıyorum şeyde.
Ne güzel. İşte o da çok büyük bir handikap aslında. Gece uyku takibi yapsın diye kullandığımız, gündüzde bildirimleri takip etmesini istediğimiz akıllı saatlerimizi şarja takıp yattığımızda aslında kullanımına aykırı bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Telefon konusu uzun bir konu ama bilmiyorum bu bölüme sığdırabilir misin? Şöyle, telefonu başucunda şarjı takmak ayrı bir sıkıntı. Onu bir de o şekilde yastığın altına koymak çok daha bence tehlikeli bir durum.
Bu da bir korku aslında. Az önce söyledin ya yüzde yüz olmadan eski korkularımızdan. Biliyorsun haberler çıktı. Bazı Samsung modelleri patladı.
Samsung Note eskiden uçakta patlama falan o zamanlardan bahsediyorsun da uçakta değil yani.
Adanın gizli gitti.
Samsung işte bir Note serisinin bir modeli patlıyordu. Bataryasında yüksek bir batarya kullanıldığı için ve tabii orada kullanılan batarya işte hızlı şarj vesaire onunla ilgili bir durum vardı. Düzeltildi. Farklı modele geçildi vesaire ama şimdi senin gibi bir arkadaş özellikle kafasını yastığa koyduğu zaman orada ekstra bir ısı oluşuyor. Hem senin vücut ısın geçiyor, hem havasızlıktan dolayı alt tarafta bir ısı var, hem şarj oluyor, batarya ısınıyor, değil mi? Sen kafanı üzerine koyup yatıyorsun. Şimdi bunun bu noktadaki tehlikesinden bahsedeceğim ama bunun bir de şöyle bir tehlikesi var. Sen sürekli ya burada bize bu kadar soruyorlar, akıllı telefonlar, akıllı arabalar, elektrikli arabalar, bataryası şusu busu falan bir şekilde hani sağlığa zararlı mı diye. Herkes telefonuyla tuvalete bile telefonuyla gidiyor. Yastığının altına koyuyor. Bunun zararını düşünmüyor mesela. Sen sonuçta evet bir S A R değeri var ama o kadar yakın, bir de uyurken vücudun en savunmasız olduğu zamanda, vücudun yenilenmesi gereken zamanda, tam ben bir tıp doktoru değilim ama çok meraklı biriyim biliyorsun. Bir şey dibine kadar araştırmadan, öğrenmeden durmam, o konu hakkında da konuşmam. Sen onu yastığının altına o şekilde koyduğunda hem oradaki elektromanyetik dalgalardan dolayı orada teknolojik cihazı açık bir şekilde uçak moduna da almıyorsun.
Hayır tabii ki.
<laughs> Asla, asla ne münasebet.
Ay, rahatsız etmeyi bile açmam yatarken.
Almıyorsun.
Yani acil bir şey olursa diye.
Aynen. Dolayısıyla burada hem o açıdan bir tehlike söz konusu hem de ısınmadan kaynaklı veya özellikle orijinal şarj cihazı kullanmıyorsan, orijinal adaptör kullanmıyorsan, az önceki konuya da aslında bunu cevaben söyleyeyim. Tabii ki orijinal adaptör, lisanslı adaptörler kullanmak, şarj cihazları kullanmak çok önemli pil sağlığını korumak için. Aynı zamanda bu tarz durumlarda da güvenliğimizi sağlamak için önemli. Yatarken telefonu şarja koyarken şuna dikkat etmen lazım. Şarjı takıyorsan eğer, gerçekten şarja takman gerekiyorsa yatarken onu en uzak noktaya koyacaksın. Senden en uzak noktaya ve üstü kapalı olmayacak. Üzerinde bir yastık, örtü, battaniye, yorgan olmayacak. Bu şekilde şarj etmek en sağlıklısı. Hem kendi sağlığımız için hem telefonun pil sağlığı için en doğrusu bu. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani bunların şakası yok. Olmaz olmaz. Telefon düşmüştür, bilmediğin bir durum oluşmuştur. Yani bir darbe almıştır, bir şey olmuştur. Her zaman her şeye karşı bunlar teknolojik cihazlar. Her ne kadar güncel teknolojilerle üretiliyor olsa da her zaman bu tarz riskler mevcut. Bunlara dikkat etmek lazım.
Teşekkür ederiz. Bölümümüzün sonuna geldik.
Geldik mi?
Aynen.
Umarım bilgilendirici olmuştur. Sonraki bölümlerde cevaplayacağımız çok soru var. Biz tabii Instagram'dan gelen sorulara yetişemiyoruz. Dolayısıyla bu şekilde bir cevaplama herkesin daha net faydalanabileceği bir hale geliyor. Hem de çok fazla insan ortak soru soruyor, benzer sorular soruyor. Bu şekilde toplu bir cevap oluyor. Tabii yeni bir formatımız daha başlıyor. Onda da Ali sizin sorularınızı okuyacak. Ben de yanıtlayacağım. Yorumlara yazdığınız soruları arkadaşlar Instagram'da, YouTube'da özellikle bu bölümün altına yazacağınız tüm soruları yanıtlamaya çalışacağız.
Bir bölüm olmasa da hani yayacağız o soruları.
Tabii olabildiğince en çok işte like alan soruları, en çok sorulan soruları öne alıp hızlı bir şekilde sizlerle cevaplarını paylaşacağız.
Kestik.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.